Biraz canlanalım. Motor sevdam yine ayna kırıldı. Yine ayna kırıyor bizimkiler. Bakalım ne olmuş yine. Canım memleketim. Hop arkadan gelen <laughs> haşırtlı blackboard. O ayna nasıl kırıldı lan? Amına koyayım. Kağıttan ayna mı?
Geç geç. Babacım yaya geçidi. Yaşlı bir kadın duruyor. Nerede durayım yani? Yaya geçidi. Nasıl insanlara yol vereceğim? Kırılmış ayna kırılmış.
Bir şey duyuyor musunuz?
Salak herif geldi bana arkadan vurdu.
Ne oldu? Aa soldan çıktı. En tehlikelisi. Ölümden dönmüş buradan gelenler. Ay. Elvin nasıl kaza yapmış? Açıkladı mı onu ya? Geçmiş olsun tekrardan. Arabayı gördünüz mü? Direkt burundan yemiş ya. Birine mi arkadan vurmuş? Bir spin atmış. Dönmüş. He. Bariyerlere çarpmış. Videosu var mı? Nerede var lan? Az siktir. Lan öyle çıkma çıkma.
Kanka dur. Araba kaydı kanka, sakin ol.
Aa içindeler.
O da camdan çıkabilir mi? He? Camdan çıkabilir mi? He. yüz on iki arayayım mı?
<laughs> yüz on iki arayayım mı? Gerek yok.
Bende bir şey yok. Sende bir şey var mı? He.
Allah kurtarmış ha. Adam <laughs> arabada takla atmış. yüz on iki arayayım mı? Gerek yok diyor. <laughs> Ya başka ülkede yaşanmaz ya vallahi. <coughs> Çıtır hasarlı.
Ben bazen motorların nasıl düştüğünü, yani motor kullanmadığım için nasıl düştüklerini anlamıyorum. Yağ mı oluyor, götü mü atıyor, teker mi dönüyor?
Bekle.
Fazla mı gaz veriyor? Ön fren mi yapıyor?
Yok, şu an iyiyim.
Çekebiliyor musun ayağını?
Evet evet. Ayaklı açıp size zahmet.
otuz dört fan.
Hocam sağda kontak var, sana zahmet.
Ayağında bir şey var mı reis?
Şu an belimde bir sıkıntı var abi.
Çağıralım mı ambulans?
Yok lan, beni alırsanız. Eyvallah.
Gel.
Ne oluyor? Ha, diyor ki döndükten sonra sinyalini yaktı. Burada kavga çıkar.
Ne yapıyorsun abicim, ne yapıyorsun ya? Ya gülüm benim. Arkamdan önüme kırıyorsun. Ya tamam devam et ha. Ha.
iki bin on altı yılının görüntüsüymüş lan.
Ya yol burası dayıcım, bana niye öyle yapıyorsun? Bak sen görmedin, bakmadığın için görmedim, ben de durdum. Ben sana bir şey demiyorum. Sen bana el kol yapıyorsun. Hala devam ediyorsun. Ya
Arka frene abanıyor, ön fren öne- önemi. Arka fren durdurmaz, ön freniyle dengeli yapacaksın o işi. Ha.
sabır ya selamet ya.
Amına koduğumun kırmızı yanıyor size.
Motor sevdam çok sağlam sövüyor ya.
Amına koyayım, adam kırmızı yanıyor da geçmeye çalışıyorlar.
Bir de hep sesi soldan geliyor ya. <laughs> Sürekli sinirli adam.
Amına koduklarım. Korkma korkma korkma. Korkma kızım.
Bunu izledik mi la? Yoksa bu adam hep bütün videolarım.
Amına kod tövbe yarabbim ya.
Ah siktir. Ay. Ay içim acıdı.
Ya. Ulan. Ulan şu boşluğa bas.
Orası çok yokuştur bu arada. Buradan belli olmuyor da.
Gitti buradan. Süper cam gitti yüz elli lira. <laughs> Yak. Savurur ateşi kaderine bak.
Helal lan dayı sana. Helal lan.
Adamsın abi.
Burada ben önüme anlayan motoru erken görür arkadaşımız olan göre fren mesafesi yetmeyince motor yere durur.
Allah gerizekalı. Oğlum manyak mısın ya?
Transportadaki dayı kızdı. <laughs> Amına koydu sonra da dedi ki sana bir şey oldu mu diyor.
Kaldır şu motoru ya. Şimdi ya. Ona koyacağım ya. Var motorda bir şey.
O ne lan, yüzüğü mü o ya? O ne o?
Koyayım ya.
Motor güzel duruyor harbi.
Ayağım acıyor abi ya. Koyacağım onu, yakalayabilirsem onları yakalayınca.
He, şeyin parçası.
Yok abi yok. Abi var mı arabanda bir şey? İstiyorsan tutalım abi. Var benim sigortam falan. Şu an yanımızda yok abi ama tutanak. Nasıl yapalım?
Bizde var. Oha abi ama burada da müşteri indirilmez ama ya. Ya bu harbiden öküzlük bu arada ya. Sıkıntı yok baba, devam. Dur ben bir ayna kırayım.
O nasıl yola atlamak öyle? Ya ya sen niye çıkıyorsun? Ana yol değil mi orası? Senin çıkmadan önce bakman gerekmiyor mu? E tamam, niye çıkıyorsun? Senin bir dakika. Senin benim hızımdan sana ne? Sen niye orada çıkıyorsun? Ben istersem yüzle giderim, iki yüzle giderim. Sen niye çıkıyorsun? Hadi yoluna hadi. Bu.
Bizde şey var, farkındasınız değil mi? Ne kadar haksız olursan ol mutlaka bir otomatik savunmaya geçme ihtiyacı. Yani bizde şey kompleksi var böyle. A- altta kalınca hemen böyle bir üste çıkma arzusu var yani. Çok enteresan. Ses niye çok az abi? Ne bileyim oğlum, videoyu yapana sor. Ben de...
Yürüyeceğin yolu
Ay ulan ne stresli memleketiz ya. Vallahi.